Bugün kendimize bir ödül verip İstanbul gezisi yaptık. Önce güne Voi'de kahvaltıyla başladık. Hafif, sağlıklı, böyle keyifli bir kahvaltının ardından yönümüzü Rumeli Hisarı'na çevirmekte aklımızda olan ama Rumeli Hisarı 1,5 sene için restorasyondaymış. Biz de planımızın 3. durağı olan Borusan Holding'in Perili Köşkü'ne geldik. İçimdeki Şehir isimli bir sergi vardı, dijital sergi. Hem ikinci katta hem de dördüncü katta. Çok fazla detay vermek istemiyorum ama mutlaka gidin görün. Devam ediyor. Muhteşemdi. Doğrusu en son kendimi ağlarken buldum. Nedenini açıklamayacağım. İzlediğinizde bence anlayacaksınız. Özellikle dördüncü kısımdaki dijital çalışmalara dikkat edin. Bu arada Borusan Holding hafta sonları herkese açık şekilde gezilmesine izin veriyor. Sergi sonunda 8. ve 9. kattaki terasta da biraz hava aldık ve İstanbul manzarasına doyduk diyebilirim. Her yerde sanat eserleri var. Ofislerde, terasta, aklınıza gelebilecek her yerde ve hepsi birbirinden muhteşem. Çok etkileyiciydi ve herkes çok ilgiliydi. Doğrusu bu kadar etkileneceğimin farkında değildim. En kısa sürede bir kez daha ziyarete gideceğim. Çünkü burayı detaylıca görmek lazım. Ofis odalarına girebiliyorsunuz, yönetim katına çıkabiliyorsunuz. Her yer size açık hafta sonları ve büyülenmemek elde değil. Borusan Holding Perili Köşk deneyimi gerçekten harikuladeydi. Mutlaka görmenizi tavsiye ederim.